Genç girişimci bir kadın var karşımda. Öncelikle çok mutluyum Sevim Hanım.
Ben de çok mutluyum.
<laughs> Nasılsınız, iyi misiniz?
<laughs> Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Harikayız. Sizi gördük, daha da güzel olduk gerçekten.
Biz de çok mutlu olduk. <laughs>
Ee, peki birazcık kendinizden bahsetmenizi isteyeceğim.
E, tabii ki ben otuz altı yaşındayım.
Hı hı.
E, üniversite mezunuyum.
Hı hı.
E, bir oğlum var, evliyim. E,
Hem ev hanımı hem de çalışan bir kadın, değil mi?
evet, kesinlikle.
Hı hı.
E, çalışmayı seviyorum.
Evet.
Kadınların e, kendi ayakları üzerinde durması derler ya, onu seviyorum.
Hı hı. Hı hı.
E, böyle kendileri için uğraşan bayanlardan, bir şeyler için uğraşıp emek veren bayanları hep feyiz aldım.
Hı hı. Konu da buralara geldi.
Kesinlikle buralara geldi. Kendimi burada sizlerin <laughs> karşısında buldum.
Harika. Hı hı. Peki neden koku? Birazcık neden o sektöre girdiniz?
Ee, neden? Ee, temizliği çok seviyorum.
Tabii ki.
<laughs> Bayanların vazgeçilmez şeyi koku.
<laughs> Harika. Evet. Hı hı.
Ee, bir de istediğimiz kokuyu bulamadık.
Hı hı.
Ee, eşim de çok titiz bir insan.
Hı hı.
Dolayısıyla e, dedik hani ne yapabiliriz? E, çok marka, başka markalarda şeyler aradık.
Hı hı.
E, biraz da herhalde olacak bir şeyler, <laughs> yani vesile oldu diyelim.
Hı hı. Hı hı.
E, temizliği sevmemiz, kokuyu sevmemiz, hep bir yerlere girdiğimiz zaman direkt kendimizi temizlik reyonlarında, koku reyonlarında buluyorduk.
Bir de çift olarak böylesiniz.
Çift olarak böyleyiz.
Genellikle sadece hanım tarafı birazcık daha baskındır bu konu.
E, yok, e, eşim araba konusunda çok titiz, ben ev konusunda çok titizim.
Hı hı. Hı hı.
E, bu şekilde bir hayata bakışımız olduğundan galiba e, kendimizi koku içinde bulduk.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
<laughs> Kokuları diyoruz.
Harika. E, peki burada neler bulabilir? Müşterilerimiz buraya geldiğinde neler görebilir? Şimdi ben geldim, biraz gezdim, bir şeyler gördüm. Çok da ferah bir ortam burası gerçekten.
Evet.
Birazcık sizin anlatmanızı istiyorum. Hangi e, koku yoğunlukları biraz daha işimize yarıyor?
E, şu an araba kokusu e, ve oda kokularımız var.
Hı hı. Hı hı.
Oda kokularında ve araba kokularında çeşitlerimiz mevcut.
Hı hı.
E, şu anki çıkardığımız kokular hani biraz e, yeni bir sektör, yeni bir girişim olduğu için e, çeşitlerimizi zamanla artıracağız.
Hı hı. Tabii.
Ama en çok beğenilen e, atıyorum mangoydu, kavundu.
Hı hı. Biraz daha ferah, daha şeker ve ferah kokular.
Ferah kokuları, evet, hem şekerli kokular var elimizde hem ferah kokular var. Ben kendim mesela ferah kokuları seviyorum.
Hı hı.
E, herkese hitap edecek şekilde kokularımız mevcut.
Bayağı da ama şey var gerçekten, çeşit de var. Hı hı.
Çeşidimiz çok. Ee, yani daha da çeşitlendirmeyi istiyoruz bakalım zamanla.
Hı hı. Hı hı. Biraz daha şeker, ferah, odunsu kokular var mı?
Odunsu kokularımız da var, baharatlı kokularımız var.
Hı hı. Hı hı.
Ee, her şeye, her zevke uygun kokularımızın olduğunu düşünüyorum.
Her kesime ulaşıyoruz. Şimdi girişimci bir kadın var dediğim gibi karşımda.
Evet.
Ee, ve benim de çok sevdiğim bir alan dediğim gibi koku, yani parfüm dendiğinde gerçekten bir kadın ve bir erkek için gerçekten en önemli alanlardan biri olduğunu düşünüyorum. Ve ev, haneler ve arabalar için de geçerli bu.
Evet.
Ee, bu girişimciliğin arkasındaki gücü de merak ediyorum açıkçası.
<laughs> Eşim.
<laughs> Harika. <laughs> Hı hı.
<laughs> Hep bende vardı. Ee, oğlum var benim.
Hı hı.
Ee, o büyüdü. Ne yapabilirim? Ee, Kayseri biraz ticaret şehri.
Hı hı. Hı hı.
Kayseri'ye geldik.
E, suyunu içtik.
Hı hı.
Dedik biz ticarete atılalım. <laughs> Eşim ticareti çok seviyor.
Hı hı.
E, ben de çalışmayı çok seviyorum. E, ikimiz birbirimize destek olarak bu işe girmiş bulunduk.
Ne güzel. Bayağı size cesaret vermiş. Biraz sohbet ettim sizinle, o yüzden çok hoş bir hikaye var orada.
Evet. Aynen.
Bayağı bir cesaret alınmış oradan.
Aynen. Eşimin aynen. Eşim biraz daha cesaretli benden. Ben biraz e, daha planlı, projeli, kesinlikle aynen o şekilde.
Hı hı. Ölçüp biçip sanırım, değil mi? Hı hı. Harika.
Dengeledik galiba birbirimizi. <laughs>
E, genellikle de ama istediğimiz ve beklediğimiz de budur. Bu hikayelerin arkasında yalnız olmamanızdır aslında asıl olan.
Evet.
Sizi de yalnız bırakmamış bir eş var.
Hı hı. Evet, çok sağ olsun, aynen.
Kendisine buradan selam e, verelim.
Evet, kendisine <laughs> teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
<laughs> Aynen.
Peki e, biz size ulaştık, bulduk sizi.
Evet, aynen.
İstiyoruz ki size herkes ulaşsın.
İnşallah.
Bu kokulara herkes ulaşsın.
Evet, keşfedilmeyi bekliyor kokularımız.
Evet, o yüzden nasıl ulaşabiliriz size? Öncelikle burası neresi, sonrasında nasıl ulaşabiliriz?
Ee, evet, burası e, Kayseri Talas, Mevlana Mahallesi'ndeyiz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ve evet, Mevlana Okulu'nun karşısındayız.
Okul da var sanırım, okulun karşısındayız. Hı hı.
Ee, isteyen herkes bizi Google'da REVOSHİ Parfüm şeklinde arattıklarında ulaşabilirler.
Hı hı. Hı hı.
Ee, E-ticaret üzerinden satışlarımız mevcut, başladı.
Hı hı. Hı hı.
Güzel yorumlarla da e, aldık. Türkiye'nin her yerine kargomuz mevcut.
Harika.
Ee, internet üzerinden hemen bize ulaşabilirler.
Ulaşabilirler. Hemen kargo da geliyor diye tahmin ediyorum.
Aynen.
Hı hı.
Kesinlikle e, hızlı kargo.
Hı hı.
<laughs> İşimi severek yapıyorum.
Mümkün olduğunca. Evet, belli.
<laughs> Müşterilerimizi bekletmiyoruz.
Hı hı.
E, hemen de kargoya veriyoruz.
Harika. Ağzınıza sağlık Sevim Hanım. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet, davetsiz misafir izleyicileri, biliyorsunuz koku çok önemli bir alan. En başta da söylediğim gibi e, sadece kişisel değil, evlerimizde, arabalarımızda, her alanda kullanabileceğimiz bir e, alan kendisi. Sevim Hanım'la bu alanda konuşuyor olduk. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.